Kanki bak bir tane icat buldum, evrenlere gidebiliyormuşsun. Ya lan hadi lan oradan. Yalan atma. Nasıl yalan atmayayım kanka? Bak bir tane gör istersen. He, ne evreni bu? Bu evren nereye gidiyor? Burada hiçbir şey göremiyorum ben. Buralarda bir yerde gizli kapı var. Lan hadi lan oradan. Gizli kapıyı bulursan görürsün. İyi bakalım. Kesin gizli kapı arkamda. Nereden bildin lan? Melon. Efendim. Ben senin çocukluğun kadar tuzak hazırladım. Hadi açtım kapıyı. Oğlum affedersin de beni nereye getirdin ya? Bu ne? Hayır. Ananı. Arkadaşlar buraya comment diye bir şey geldi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse hadi kıralım. İlk önce ben alacağım. Bana ne, bana ne. Kardeşim sen almayacaksın. Ben alacağım. Ben kırdım ilk önce. Hayır ben kırdım. Allah seni üstüne sıçarım valla. Ben kıracağım. Aa bekon var. Aa ben de bek. Lan gitti ya. Oğlum geri dönsene. Korn. Oğlum şunu kıracağım lan. Kır, kır da sonra geri dön. E tamam kanka, dönerim dönerim. Ya arkadaşlar kırıyoruz. Zengin olacağız, zengin olacağız. Allah Ekber. Ne oluyor lan? Oğlum error mu geldi? Ne oluyor lan? Korn hadi geri dön. Dönmeyeceğim, dönmeyeceğim. Ne yapacağım? E benim... Ay Allah, geri dönmem lazım. Bunu kırıp geleceğim, tamam mı? Bunu kırıp geleceğim. Bunu kırıp geleceğim. Hadi. Oha adamın huge el rakı var. Ben huge pet istiyorum. Kırıyorum arkadaşlar. Kırılacak sanıyorum. Burada gezin bakayım. Oh my God. Abi oyun kastı. Oğlum ne oldu lan?
Oğlum sana bir şey diyeceğim. Oğlum benim 19 milyon elmasım oldu la. Lan oğlum beni niye getirdin ya? Oğlum zamanı doldu. Sıradaki evrene geçmek ister misin? Ha, isterim kanka. Şimdiki kapı nerede? Her yerde olabilir. Peki bu kapılar nereye gidiyor? Farklı evrenlere gidiyor oğlum. Lan hadi lan oradan. Oğlum az önce sen farklı evrene gitmedin mi? Roblox'a gittin ya. He doğru. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir şey oluyor. Minecraft evrenine geldim galiba. Neyse. Hadi in birazcık odun kıralım. Bu yüklensin. Evet arkadaşlar yükleniyor. Hadi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an odun kırmam lazım. Neyse ki çok şanslıyım. Getting wood. Aferin bana. Odun alıyoruz. Bu arada Minecraft'ı kardeşimle oynamak isteyenler var. Kardeşimle Minecraft oynayacağız. Tamam, şimdi bunlarla odun yapalım. Bunlar çalışma masası ve bu sonra balta, balta, kazma ve kürek. Bunu kır. Tamam. Şimdi madene inmek lazım. Madene inmek lazım. Arkadaşlar Minecraft'ı bu dünyada oynamamı istiyorsanız videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Sakın ha. Unutmazsanız Melon sizi yer. Ya ben yemeyeyim de kanka. Lan! Oğlum Melon sen konuşuyor musun Minecraft'ta? Evet. Oğlum şu an beni nereye getirdin sen ya? Oğlum bak. Minecraft güzel işte. Güzel güzel. Aa tavuk. Ay benim en sevdiğim o. Sakın kırma. Ya, admin. Kıracağım kıracağım. Yemek lazım bize. Hayır. Üzgünüm Melon. Neren? Tavuk var tavuk. Oğlum kaç başarım geldi lan? Ana. Madene gitmeye hazırım. Aha taş. Taş değilmiş. Çakıl taşıymış. Bu tohum. Bunu ekeriz köye gittiğimizde.
Neyse. Bu ne? A, tilki. Uy. Anam bebek tilki. Oğlum bu tilkiler güzel bir şey ya. Ben dur bir dakika. Ben bunu sağ tıklayınca ana. Bunu kırıyorum. Kardeşimle bu dünyayı oynamamı istiyorsanız yorumlara bir yazın ve abone olup like atın. Yok, bunu erişemiyoruz. Aga be. Bunu da kırdı. Hop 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 hop. Şimdi bu sefer madene gideceğiz. Maden nerede ya? Ha, kum. Kumla belki evimizi geliştirip şey yaparız. Evimizi geliştirip cam yapacağız kumla. Arkadaşlar, bu arada kardeşim yapı kapışmada trollememi istiyorsanız videoya 2 yazın. Fakat eğer videoya 2 yazarsanız ve 1 yazmazsanız kardeşimle Minecraft videosu gelmeyecek. Yani ikisini de yapmak yok yani. İkisini de aynı günde çekemem yani. Oğlum bak kesmek yapıyorum. Başka ne yapıyorum işte. Neyse. Kumları tamam, bu kadar kum yeter bize herhalde. Aa, kaplumbağa. Neden? Kaplumbağa deden. Bakın kaplumbağa benim dedem şu an. Dede ne yapıyorsun dede? Anam dedeme vurdum. <laughs> Dur dedemi gıdıklayayım bak. Lan dur tavuğu hemen. Hayır dede. Aa doğru lan, siz bize biliyordunuz. Aa kurt. Kurt sana dava açıyorum. Anam yapmayın kurttur. Bana vuramazsın. Sen de bana vuramazsın. Sen de bana. Kimse beni bu oyunda... Aa! Oğlum ne yapıyorsun? Yapacak bir şey yok. Twerk atacağım. <laughs> Twerk. Minecraft oynuyordum ne güzel. Anlatacaktım bir şey. Hadi burada anlat. Doğru. Arkadaşlar bakın. Minecraft videoları korna gelmesini istiyorsanız ne? Şaka. Şaka değil lan, gerçek. Şaka lan, ben Minecraft evrenine mi gideyim? Tamam, şimdi sen bir evrene gideceksin. Nereye gideyim hatta? Nereye gideyim? Dön bak. Şurada bir tane kapı olacak. He. O kapıdan içeri gir. Arkadaşlar. Melon galiba beni şeye götürdü. Sonic'e. Oh no. Sonic the Hedgehog. Bu ne diye soracak olursanız Melon'un hazırladığı bir menü. Güzel yani. Hop. Starlight Zone. Burada kalmıştım.
Oh baby. Oh. Ben hızlanacağım ben. Lan dur. Tam iyi oğlum. Seni geçeceğim vantilatör. Şimdi sen görürsün lan. Oh. Ah, geçti. Buraya geçeyim. Bak. Koş. Yakalayamaz. Ana! Ana! Koş. Oğlum hadi be. Lan ama bu. Ana düştü. Tamam, bu kadar evren gezmek yeter. Güle güle yiyin.